İkinci cadı.
Hmm. Üçüncü cadı.
Ha! Birinci cadı.
Hmm.
Gümbür gümbür şimşekli fırtınada ne zaman buluşuyoruz bir daha?
Velvele bittiğinde, cenkçiler yenilip yendiğinde.
Oo, güneş inmeden.
Nerede?
Bozkır'da.
Oo, Macbeth'le buluşmaya.
Tamam, geldim de gir kedi miau.
Kurbağacın sesleniyor.
Geldim, geldim.
Eh, eh, eh,
Ay, ha kötü.
Aa, ha iyi.
Ha kötü.
Ha iyi.
Ha kötü.
Ay.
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 Pekala. <laughs> O uykucu muhafızların üstüne biraz kan sürersek, hatta bu işte onların hançerlerini kullanırsak, herhalde bu işi herkes onlar tarafından yapıldığı zannedilir değil mi?
Ölümünden sonra ağlayıp yas tutacağımıza göre başka bir şey düşünmeye kim cesaret edebilir?
Macbeth uykuyu öldürdü. Macbeth uykuyu katletti. Macbeth'e uyku yok artık.
Yaklaşınca sözlerim, dedim ki, vatanını seven bağırsın. Yaşasın Kral Richard, İngiltere'nin yüce kralı.
Buckingham!
Buyurun yüce kralım.
Elini ver bana. Senin öğütlerin ve yardımın sayesinde Kral Richard buralara kadar yükseldi. Ama saltanatımız bir günlük mü olacak? Tekrar söyleyeyim. Kral olmak istiyorum.
İşte oldunuz ya efendim.
Ha, kral mıyım? Öyle ama Edward yaşıyor.
Doğru yüce kral.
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 Doğru yüce kralmış. Buckingham! Böyle vurdum duymaz değildin evvelce. Piçler gebersin istiyorum.
Ecuba, ah, chi avesse visto la regina Ecuba correre a piedi nudi e affrontare con accecanti lacrime le fiamme, condannato avrebbe per tradimento la fortuna. Gli stessi dei, se l'avessero vista quand'ella scorse Pirro abbandonarsi al satanico spasso di tranciarle con la spada lo sposo, membro a membro. Se pur essi fossero indifferenti alle vicende dei mortali, l'urlo con cui essa subito proruppe avrebbe inumidito gli infiammati occhi del cielo e tutti intenerito.
Eski dostum. Gonzago'nun katlini oynayabilir misiniz?
Oynarız.
Fare kapanı. Neden mi? Mecazi anlamda. Bu oyun Viyana'da işlenmiş bir cinayeti yansıtıyor. Dükün adı Gonzago. Karısının Batista. Birazdan göreceksiniz. Haince bir iş. Her neyse. Majestelerinin ve bizlerin vicdanı temiz olduğuna göre bize ne bundan? Yarası olan at gocunsun. Bizim yaramız beremiz yok. Bu Lucianus. Kralın yeğeni.
Düşünceler kara, eller usta, zehirler kıvamında vakit uygun. Beni görecek kimse yok ortada. Ey gecesi toplanmış otlardan kırılarak yapılmış Hekate'nin laneti ile üç kez lanetlenip üç kez avlanmış iğrenç iksir.
Ah, sevdiğim benim.
Sevdiğim benim, sevdiğim benim, sevdiğim benim. Hadi o doğal tılsımın ve müthiş etkinle al şu camı.
La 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 la. La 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 la.
Ama yılan sinsi ademlerle sokuldu. Fırlattı beni toprak için.
La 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 la. La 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 la.